Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi portakal reçeli yapacağım. 5 tane büyük portakalım var. Bu da 1,5 kilo civarında. Önce bunun kabuğunu soyuyoruz ama kabuğunu incecik soyuyoruz. Yani portakalın beyaz kabuğunun beyaz kısmı portakalda kalacak. Şeyde kalacak. Bizim reçelimize girmesi lazım. Biz böyle incecik beyaz kısmı portakalda kalacak. Turuncu kısmını alıyoruz. Sonra bunu dilimleyeceğim. Şurasını çıkartıyorum arkadaşlar. Burada Washington portakal olduğu için şu kısmı var ve şu ortadaki kısmı, oralarını çıkarttım. Sonra bunu doğrayacağım. Küp küp doğruyorum. Çok kocaman kocaman da değil. İlk doğradıklarım biraz iri oldu sanırım. Onları hemen küçülteyim. Böyle 3'e ya da 4'e portakalınızın büyüklüğüne göre küp küp hepsini doğrayacağım. Ve bunu doğrarken şerbetimi hazırlıyorum. 1,5 kilo şeker, Ve 1 kilo su. Bunu koyacağım ocağa. Bu kaynayacak. Biz de portakallarımızı soyasıya kadar bu kaynar. Portakalların hepsini soydum. Şimdi bunları ocakta kaynayan şerbetimle buluşturacağım. Portakallar suyunu salıp yumuşayasıya kadar en aşağı 1,5-2 saat kaynatacağım. Portakal reçelim artık köpük köpük olmaya başladı. Şimdi limon tuzunu ekliyorum. Limon suyunu. Bir tane büyük limon suyu ekledim. 1-2 dakika daha kaynatacağım. Kıvamı oldu. Portakallar oldu arkadaşlar. Çok güzel oldular. Bunu hemen iyice soğutmadan, çok çekmek isterdim ama fazla soğumasına müsaade etmeden hemen kavanozları koyacağız. Sıcak sıcak kapaklarını kapatacağız. Şöyle bir aparat almış benim kızım bana. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda burada ona. Çok işime yarıyor. Kavanozlar hiç dışına bulaşmadan içine boşaltabiliyorum. Şöyle çok rahat bir şekilde hemen kavanozlarımı dolduracağım. Ve hemen soğumasına fırsat vermeden kapağını sıkı kapatıp ters çevireceğiz.
Kavanoz tabi ısındı. Böyle ters çeviriyoruz. İki tane 859 gramlık kavanoz çıktı. Bir tabakta kaldı sanırım. O da şöyle göstereyim hemen. Bu da yemelik yani, lezzetine tadına bakmalık. Şöyle arkadaşlar. Bu kadar da kahvaltılı tadına bakacak kaldı. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Çok değişik bir reçel. Böyle ekşi tatlı karışık. Tavsiye ederim yani. <laughs> Teşekkür ederim. Afiyet olsun eğer deneyenlere şimdiden.